Test var. Bir test konusu var.
Evet, evet.
Arkadaşlarım onu ekrana getirirlerse hem izleyicilerimiz de görmüş olur. Şu anda ekranda. Bu nedir hocam?
İki tane birebir bütün özellikleri aynı olan bina var.
Tamam.
Bunlar Yalova'da inşa edildi. Sağda gördüğünüz binanın alt iki katı güçlendirildi.
Tamam.
Bu oldukça yeni bir teknoloji olan karbon elyaf kumaşlarla sargılamayla sağ taraftaki. Ve her ikisine de aynı deprem uygulanıyor şu anda. O binalar bize göre sağ, evet.
Tabii bu bize göre sağ herhalde, değil mi? Tamam, peki.
Bize göre sağ, ayakta kalan yapı.
Hı.
Ve soldaki bizim mevcut yapıları temsil eden bina, güçlendirilmemiş bina, sadece en alt kat 3 santim yer değiştirme yaptığı zaman depremde yıkılırken, sağdaki bina 45 santim yer değiştirme yapıyor ve ayakta kalıyor.
Hı hı.
Yani mevcut yapının 15 katı kadar daha büyük yer değiştirmeler talep eden depremde bile yapı bütünlüğünü koruyor. Burada da işte bizim mevcut yapıları temsil eden yapının büyük denemeyecek bir depremde ne şekilde yıkıldığını canlı olarak görmüş oluyoruz.
Son bir dakika. Maliyetli mi? Güçlendirme dediğimiz olay maliyetli mi?
Aşağı yukarı yıkıp yeniden yapmayla karşılaştırma olarak söylüyorum.
Tamam.
%20 ila %40 arasında diyebiliriz.
Yani yıkıp yeniden yapmanın %20'si bedelini %20'sine kadar biz yeniden
Güçlendirebiliriz.
güçlendirebiliyoruz.
Eğer binamız büyükse, çok çok kötü değilse %20, binamız küçükse ve oldukça kötüyse yıkıp yeniden yapım maliyetinin %40'larına varabilecek güçlendirme maliyetleri söz konusu.
Hı hı.
Bu maliyet sadece inşaat maliyeti değil, mimari düzenlemeleri, tesisatı ve benzeri elektrik gibi diğer tüm bileşenleri de içeriyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Söylemenizden ben şunu anladım. Çok depreme hazırlık anlamında çok ciddi çalışmalar yapıldı, halen yapılıyor.
Doğru, doğru.
Bunu kabul edelim. Buna rağmen bu söylediğiniz boyuttaysa halen o zaman biz gerçekten vahim boyuttayız.
Evet. Çünkü problem çok büyük, haklısınız. Uzun sürenin ihmali var ve bunları düzeltmek dünyanın neresinde olursanız olun kolay değil. Ama ciddi çabalar olduğunu söylememiz lazım.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.